Selamlar sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Nasılsınız? Umarım her şey çok yolunda ilerliyordur ve şapşahane bir hafta bizi bekliyordur umarım. Hatta güzel bir hafta olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Sadece Merkür'ün durağan olduğu bir haftaya giriş yapacağız ama sonra düz hareketine başlayacak. Şimdi ilk önce onunla başlayalım. Merkür duraktayken ne olacak? İletişim yönünde, daha böyle yakın çevreyle ilişkiler üzerinde, daha düşünce tarzınla alakalı yoğun etkiler getirecek. Burada Merkür'ün doğa, durağan olması şu demek aslında: kelimelerini doğru ifade etmekte zorlanabilirsin. Bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu hafta çözüme kavuşturamadığın iletişim sorunların olabilir. Ya da böyle yazılı belgelerle alakalı bazı aksaklıklarla, imza süreçleriyle alakalı bazı aksaklıklarla karşılaşabilirsin. Eğer bir sözleşme imza atman gerekiyorsa belki onu bu hafta yapmaman çok daha iyi olur. O yüzden hani ben dikkat etmediğin konular da tekrar gündeme gelebilir. Bunu da söyleyebiliriz. İletişim tarzında da düşündüğün şeyleri doğru aktarmakta zorlanabilirsin. Özellikle sosyal çevrenle ya da böyle iş yerindeki kişilerle yaptığın yazışmalar, konuşmalar sırasında yanlış anlaşılmalar olabilir. Ama dediğim gibi Merkür düz hareketine geçtikten sonra bu belirsizlikler ve yanlış anlaşılmalar da yerini netliğe bırakacak. Bu süreçte tekrar gözden geçirmen gereken işler varsa, yazılı metinler varsa, önemli belgelerin varsa bunları bir gözden geçirebilirsin. Eğer bir konuşma veya görüşme yapacaksan yine bunları da bir ikinci kez dikkatlice üzerinden geçmek çok çok daha iyi olacaktır. Sözlerini doğru ifade ettiğin sürece bu hafta böyle belki avantaj da sağlayacak durumlarla karşılaşma olasılığın var. Bu haftanın en önemli gündemi ise Venüs ve Jüpiter'in kavuşumu olacak. Yengeç burcunda kavuşacak. Senin de para evine, değerler evine denk geliyor burası. Kişisel güvenliğinle alakalı, maddi durumunla alakalı çokça güzel etkiler getiriyor. Özellikle finansal açıdan olumlu gelişmeler yaşaman çok olası. Uzun zamandır beklediğin bir ödeme ya da kazanç bu hafta nihayet gerçekleşebilir. Ya da daha önce düşündüğün bir yatırım fırsatı varsa bununla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Buradan maddi konularda biraz duygusal yaklaşımı da işaret eder bu. Parayla olan ilişkini duygusal açıdan ele alabilirsin. Belki paranın sadece güven sağlamak için değil de aynı aman, zamanda böyle seni hani mutlu etmek için de önemli bir araç olduğunu fark edebilirsin. Ya da kendi kişisel değerinle alakalı önemli şeyler fark edebilirsin. Uzun zamandır bir şeyleri değerli olarak kabul etmekte zorlanıyorsan ya da kendine değer vermekte zorlanıyorsan bu hafta özgüvenini artıran, seni değerli hissettiren şeyler üzerine çok daha fazla yoğunlaşabilirsin. Yine kendine karşı daha nazik ve sabırlı olmayı öğrendiğin bir süreç seni bekliyor. Başkalarına verdiğin değeri daha net gördüğün ve kendini de buna değer gördüğün bir sürece giriş yapıyorsun. Buralarda da farkındalıklar kazanıyorsun diyebiliriz. Maddi ve manevi değerlerin arasında aslında güzel dengeler bulduğun, güzel fırsatlar yakaladığın, yakaladığın Senin için çok güzel etkileri beraberinde getiren bir süreç olacak bu e, açı aslında. Sonrasında Merkür'ün Mars'la bir güzel açısı var. Bu da aslında yaratıcı fikirler, zihinsel enerji buraların arttığını gösteriyor senin için. Evet, Merkür'ün durağan kısmı vardı ama artık hafta sonuna doğru her şey hani daha eğlenceli, daha enerjik, zihnin daha aktif olabilir. Hobilerine odaklanmak, daha yaratıcı işler yapmak, daha belki flört enerjisinde olmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Buralarda harekete geçebilirsin. Özellikle sosyal çevrenle yapacağın konuşmalar ve ilişkiler seni yeni düşüncelere doğru yönlendirebilir. Eğer çalıştığın alan yaratıcı bir alansa burada çokça ilham verici süreçler de seni bekliyor. Hem yazılı anlamda hem de sözlü anlamda yeteneğin yine çok güçlü olacak. Hatta küçük bir böyle konuşmalar, paylaşımlar çevrendeki insanlara o kadar ilham, ilham verecek ki bu konuda belki geri dönüşler alacaksın. Aşkla alakalı konular gündemindeyse de bu haftanın artık sonuna doğru iletişimin daha rahat bir noktaya gelebileceğini söyleyebiliriz. Daha açık ve eğlenceli bir iletişim kurmak o ilişkideki dinamizmi de artıracak gibi görünüyor. Eğer bekarsan da bu hafta yeni bir tanışma, belki seni heyecanlandıran biri karşına çıkabilir. Bu bir etkinlikte olabilir, sosyal bir ortamda olabilir. O içsel enerjinin yüksekliği başkalarına da yansıyacak ve böylelikle aslında hayatına o enerjiyi bir şekilde aktif edeceğini, başka insanlarla da bir şekilde böyle bağ kurabileceğini söyleyebiliriz. Yani bu hafta aslında önemli bir yenilenme sürecindesin. Evet, bazı iletişimde kafa karışıklıkları olacak ama sonrasında bunlar yeni, yerini rahatlığa ve netliğe bırakıyor. Maddi anlamda çokça güzel etkiler aldığın bir haftadasın. Bunu özellikle değerlendirebilirsin ve sosyal çevrende güçlü bağlar kurmak için de yine güzel bir hafta seni bekliyor. İletişimini güçlendirdiğin ve yaratıcı enerjini serbest bıraktığın bir hafta olsun. Böylelikle bu haftanın enerjisinden güzelce faydalanabilirsin. Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftanın meditasyonu için lütfen rahat bir pozisyonda oturmaya başla. Bir sandalyeye oturabilirsin, rahatça sırt üstü uzanabilirsin. Vücudunun tamamıyla rahat olduğundan emin ol. Ellerin rahatça kucaklarında dizlerinin üzerine gelsin veya yanına yerleştirebilirsin. Şimdi gözlerini nazikçe kapat ve nefesine odaklanmaya başla. Derin bir nefes al. Burnundan yavaşça içeri çek. Karnının şişmesine izin ver. Birkaç saniye burada nefesini tut ve sonra yavaşça geri ver. Bunu üç kez tekrarlayalım. Derin bir nefes al. Biraz tut ve yavaşça geri ver. Bir kez daha. Derin bir nefes al Ve ver. Şu an hissettiğin tüm duyguları kabul et. İyi veya kötü fark etmeden her bir gelen duyguyu yalnızca gözlemlemeye çalış. Sadece hissederek, kendini yargılamadan gelip geçmelerine izin ver. Şu an tüm bu duyguları kabul etme zamanı. Şimdi zihnindeki düşüncelerin bir bir farkında olmaya başla. Bazen zihninde yoğun düşünceler olabilir. Burada da her birini yalnızca gözlemle. Bunları bir bulut gibi hayal et. Bulutlar gelip geçiyor. Onlara bakıyorsun ama onlara tutunmuyorsun. Derin nefesler almaya devam et bulutları izlerken, düşüncelerini izlerken. Ve vücuduna odaklanmaya başla. Her bir bölgenin nasıl hissettiğini gözlemle. Başından başlayarak boynun, omuzların, kolların, ellerin, parmakların rahat mı, gevşek mi, sıkıyor musun? Tüm vücudunda rahatlama hissetmeye başla. Her bir kastığın kasını tek tek gevşet. Bir gerginlik varsa eğer, herhangi bir bölgede bir gerginlik hissediyorsan nefesinle orayı gevşetmeye çalış. Ve sadece rahatlamaya odaklan. Vücudundan içeri ve dışarı doğru akan bir enerji akışı var. Bunu hissetmeye başla. Bu enerji bedeninin her hücresinde yayılarak seni yeniliyor ve tazeliyor. Her nefeste bu enerjinin daha da arttığını hisset. Ve tüm burada nefesine, bedenine, o enerjiye odaklanmışken içeri, içeriden böyle kalbinden gelen bir niyetle bu haftaya dair olumlu niyetler oluşturmaya başla. Ne istiyorsun? Zihninde nelerin gerçekleşmesini hayal ediyorsun? Bunları netleştir. Bu hafta huzur içinde oluyorum. İleriye doğru güçlü adımlar atıyorum. Sağlıklı ilişkiler kuruyorum. Şu an istediğin her neyse onu hissetmeye izin ver. Onun içinden bir niyet olarak akmasına izin ver.
Her nefeste, aldığın her bir nefeste içsel gücünün arttığını, her adımda daha sağlam durduğunu hissetmeye başla. İçinde sonsuz bir güç var ve o gücü hissetmeye başla. Bu haftanın seni nasıl dönüştürdüğünü, hangi adımların seni ileriye taşıyacağını hisset. Her an senin için bir fırsat ve bu haftanın enerjisiyle bunu kucaklamaya başlıyorsun. Ve şimdi yavaş yavaş bu meditasyonu kapatırken niyetlerimizi de yaptıysak eğer ufak bir şükran duygusuyla bu meditasyonu kapatalım. Bu fırsatları, bu içsel huzuru kabul ederek her şeyin yolunda olduğuna, kendi gücüne ve kendi yönündeki değişime inanarak minnettarlık duyabilirsin. Şu an burada bu meditasyonu yaparak bile kendine en iyi şekilde bakıyorsun. Bunun için kendine teşekkür edebilirsin. Ve bunun dışında minnet duyduğun, teşekkür etmek istediğin ne varsa bunların her birini bir süre boyunca içinden geçirebilirsin. Bu enerjiler haftaya çok yüksek bir motivasyonla, çok yüksek bir enerjiyle başlamamızı sağlayacak. Burada birkaç derin nefes daha kalıyoruz. Ve kendini ne zaman hazır hissedersen gözlerini yavaşça açabilirsin. Derin bir nefes alarak gözlerini aç. Huzurlu, dingin, pozitif bir şekilde haftanı ilerletebilirsin. Bu içsel güçle, sağlıklı ve net bir zihinle bir hafta diliyorum sana. Umarım hafta boyunca rahatlık ve denge seninle olur. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.